Tarafında da iki ellilerin üzerindeki fiyatlama şu anda iki kırk dokuzun altına inmiş durumda borsalarda alıcılı diyelim ve Işık F X'e gidelim. Hakan Tunçkol bizi bekliyor. Hakan, günaydın.
Günaydın Hande.
Putin'den gelen açıklamalar piyasalara moral verdi. Kur geriliyor. Aynı şekilde baktığımız zaman gelişen ülke para birimleri de öyle ama bu iyimserlik ne kadar kalıcı olur? Beklentileriniz ve değerlendirmeleriniz ne yönde? Kısaca senden dinleyelim lütfen.
Ee, Euro dolar tarafına baktığımızda şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Hafta başından bu yana oldukça sakin ve yatay bir görünüm olduğunu görüyoruz. Ama bugün e, Euro için bu iş değişebilir. Çünkü e, Ukrayna haberinden önce de şöyle bir e, Japonya tarafından haber aldık. E, Japonya Merkez Bankası'nın e, başkanının yaptığı açıklamayla e, ekstra genişlemenin, ekstra teşviğin e, çok olumlu fayda sağlamayacağına yönelik açıklamalar gelmişti. Dolar yendeki o hareketle birlikte Euro dolar da biraz yukarı ivmelenmişti. Ee, Rusya tarafından Putin'in ver, e, verdiği demeçte de aslında piyasalar içinde, Avrupa bölgesi içinde e, olumlu e, nitelendirilebileceğini söyleyebiliriz. Euro dolarda da bunun devamının, e, bu yükseliş seyrinin devamının söz konusu olduğunu da e, yinelemek mümkün. E, on üç elliye kadar bir fiyatlama olduğunu gördük. on üç ellinin üzerinde kalması durumunda bu yukarı yönlü hareket devam edebilir. Ancak e, bunun sürekliliğini e, gelmesi için bizim e, daha önemli olan e, Ukrayna-Rusya meselesinden de daha ziyade Yunanistan-Avrupa Birliği ilişkisi. Çünkü Eurogrup'tan dün e, sonuç çıkmadı ve pazartesiye kaldı mesele. E, Euro doların seyrini etkileyecek, e, yakından etkileyecek mesele şu an için o. Elbette ki Ukrayna-Rusya'nın bundan sonraki süreçte e, uzun, orta uzun vadede bizim için etkisi de e, oldukça kritik ama e, o taraftan Yunanistan'dan gelecek açıklamalar, e, olumlu veya olumsuz açıklamalar Euro doları daha direkt etkileyecektir diye düşünüyorum Hande. E, yurt içine baktığımızda, dolar T L tarafına baktığımızda orada biraz daha farklı bir görünüm var. E, dolar T L e, dün yeniden tarihi zirveyi iki elli birin üzerinde test ettiğini e, takip ettik. Bugün doların değer kaybı ve Euro bölgesinden gelen açıklamayla gelişmekte olan ülke para birimlerinde e, bir nebze değerlenme var. Bunun T L'ye de yansıdığını söyleyebiliriz. Dolar T L iki kırk dokuzun altına sarkmış gözüküyor. E, bu tarafta görünüm aslına bakarsanız dolar T L'de genel e, yönelim yukarı gibi gözüküyor. Çünkü iki ellinin üzerinde hala e, kalıcı olmaya çalışacaktır muhakkak dolar T L. Ama genel görünümü etkileyecek şey e, iki hafta sonra açıklanacak faiz kararı ve e, faiz kararında indirim olacak mı, olmayacak mı? E, indirim olursa bu ne kadar tatmin edici olacak? E, bunlar daha kritik meseleler dolar T L'nin seyrini etkileyecek. Ama e, iki ellinin altında kalan bir dolar T L e, en azından bir düzeltmenin e, devam edebileceğini bize işaret edebilir. Ama e, önümüzdeki süreç içerisinde sadece bugünkü harekete bakarak bunu söylemek çok mümkün değil Hande.
Hakan, çok teşekkür ediyorum bu notlar için. Kolay gelsin sana da. Işık F X'ten Hakan Tunçkol'un değerlendirmelerini aldık.